İster uzaktan ister ofisinizden çalışın. Algılar üzerine değil veriler üzerine kurulu bir performans yaklaşımını kim istemez ki? Üretkenlik ve proje kalitesini takip etmek, hedeflerinize giden yolda doğru analizler yaparak iş değeri ve verimlilik elde etmek mümkün. Nasıl mı? P Q Trace, Productivity Quality Trace. Bilgisayar başında yapılan tüm çalışmaların takibini, ölçümlendirilmesini ve analizini yapan akıllı ve kullanıcı dostu bir uygulamadır. Üretkenlik ve proje verimliliği görüntüler. Özelleştirilen raporlarla kişi, takım, bölüm ve hatta proje bazlı tüm üretkenlikleri ölçebilirsiniz. Hangi projede ne kadar çalışıldığını, hangi günler daha verimli olduğunuzu rahatlıkla görebilirsiniz. Kullanıcı etkinlikleri bilgisi verir. Dakika dakika hangi uygulamalarda ne kadar yoğun çalışıldığını, tüm uygulamaların ne kadar süre kullanıldığını analiz edebilirsiniz. Kullanıcı dostudur. P Q Trace istemci uygulaması birkaç dakika içinde kurulabilir ve kullanıcı istediği zaman uygulamayı başlatıp durdurabilir. Kullanım tamamen kullanıcının kontrolündedir. Durdurulduktan sonra veri toplanmaz. İş değerine odaklanan herkese uygundur. Hem küçük takımlar hem de kurumsal ölçekteki şirketler için ideal bir uygulamadır.